Yağmurun hiç dinmediği gökyüzü. Ebabil yüzlü çocuklar kurtaracak Kudüs'ü. Saçların ne kadar da kanlı. Kim bilir kaç ölüm söndürdün yüreğinde. Şu şehrin taşları bile bizden imanlı. Fahrî Kainat'ı ağırladı tarihinde. Ey sessiz sessiz kanayan yara! Ey ağladığında hatırlanan kardeş! Merak etme, intifadan zafer düşecek bahtına. Gözyaşların zalime olacak ateş. Toprağın hiç doymadığı yeryüzü. Selahaddin'e gebe analar kurtaracak Kudüs'ü. Görseydi bir halin Sultanı Hamid, haykırmaz mıydı hakkı payitahttan? Biz bizi bıraktık, olduk kafire mürit. Adımız Müslüman kaldı Allah'tan. Sen her vakitte sızlayan Aksa, sen kıblegâhlar müptedası. Hatırla, senin göklerinde kuruldu sofra. Halil'in İbrahim, Habibin Muhammed, işte peygamber şurası. Babaların hiç görmediği gün yüzü. Uykuyu uyutanlar kurtaracak Kudüs'ü. Kelimeler şahit çaresiz kalışına. Hangi bebek ölümün kundağına doğar ki? Ya da hangi ana hep ölüm basar bağrına? Zulüm bile hayret sana inan ki. İnan Aksa, inan Kudüs, inan Filistin. Ezanın İstanbul'dan duyulacak. Sana el uzatan namussuz itin mezarını Müslüman Türkler kazacak. Yağmurun hiç dinmediği gökyüzü, toprağın hiç doymadığı yeryüzü, babaların hiç görmediği gün yüzü. Ya Rab, beni de kurtaranlardan eyle Kudüs.